Birinin dünyanıza gelip tüm objeleri silebildiğini düşünün ve buna dünyanızdaki tüm objeler dahil. 2023'ün yaz aylarında sosyal medyadaki birkaç oyuncu dünyalarına gelen bir Kaveh kullanıcısının dünyalarındaki her şeyi sildiğine dair gönderiler paylaşmaya başladı. İlk önce diğer oyuncular bunun bir şaka ya da bir senaryo olduğunu sandılar. Çünkü nereden bakarsanız bakın çok absürt bir durumdu. Ama bu durumdan etkilenen tam 20.000 oyuncu oldu. Oyundan çıkıp tekrar giriş yapsalar bile yok olan öğeler geri dönmüyordu ve bu öğeler arasında haftalık bosslar gibi önemli şeyler bile vardı. Peki Kaveh kullanıcıları bunu nasıl yapabildi? Bildiğiniz gibi Kaveh, Dendro elementine sahip olan bir karakter. Dendro elementi Hydro ile temas ettiğinde savaş alanında Dendro çekirdekleri oluşturuyor. Bu çekirdekler 5 saniye sonra patlıyor ve menzili içindeki düşmanlara hasar veriyor. Kaveh'in element yeteneği ise alanındaki tüm Dendro çekirdeklerini patlatarak oyundan silecek şekilde programlanmış. Yani bu yetenek aslında Dendro ögesini oyundan tamamen silecek şekilde kodlanmış. Kaveh'in yeteneği böyle olunca bazı Çinli oyuncular bu durumu manipüle etmeye başladı. Genshin'in hizmet şartlarını ihlal edip 3. parti bir eklenti yani plugin kullanarak Dendro çekirdeklerinin eşya kimliğini oyundaki herhangi bir eşyanın kimliğiyle değiştirmeye başladılar. Oyun artık o eşyaları Dendro çekirdeği olarak algıladığı için Kaveh'in element yeteneğini kullanarak istedikleri her şeyi oyundan silebiliyorlardı. Buna ışınlanma portalları, Yedilerin heykeli, Derinlikler Tapınağı ya da haftalık Childe boss'u bile dahildi. Kaveh'in element yeteneğini 3. parti bir eklentiyle bu şekilde değiştiren oyuncular, birçok farklı oyuncunun dünyasına co-op aracılığıyla girerek 20.000'den fazla oyuncunun dünyasındaki ögeleri silmeye başladılar. Durum böyle olunca bu olay Genshin topluluğunda en çok konuşulan olaylardan biri oldu. Dün Genshin Impact'in hukuk departmanı bu olayı tekrar hatırlatarak suçlularının tutuklandığına dair bir gönderi paylaştı. Şangay'daki bir bölge emniyet müdürlüğüyle işbirliği yaparak oyun hileleriyle mücadelede önemli ilerlemeler kaydetmişler. Bu Kaveh hilesi üzerine yaptıkları araştırmalarda hileyi yayan kişileri tespit ettiklerini, suç çetesinin en önemli 3 üyesinin de tutuklandığını belirtmişler. Bu suç çetesi hileyi yalnızca kendi çetelerindeki üyelerle uygulamamış, çevrelerindeki diğer insanlara da öğretmişler. Böylece hileyi kullanan oyuncu sayısı 360'a kadar yükselmiş. Açıklamanın diğer yarısında mihoyo kendini övmüş biraz. Oyunun 3. parti yazılımlarla bu kadar kolay manipüle edilebilmesi insanı biraz düşündürse de, güvenlik konusunda daha iyiye gittiklerini, denetimlerini güçlendirmeye ve ihlal davranışlara karşı sert önlemler almaya devam edeceklerini belirtmişler. Bildiğiniz üzere hala Genshin için 3. parti yazılımlar üretilmeye ve kullanılmaya devam ediyor. Yaptıkları hileler yüzünden banlanan oyuncularla da karşılaşabiliyoruz.
Birkaç kullanıcı henüz bazı hilelerin var olmaya devam etmesi hakkında ortak bir yorum yapmışlar. Kısaca bahsettikleri konu şu. Hala bazı hilelerin kullanılabilir olması, miHoYo'nun bu hile üreticilerini direkt banlamaktan ziyade onları dava açmaya çalıştığını gösteriyor olabilir. Çünkü oyunlarını bu kadar çok etkileyen bir sorunu mahkemeye taşıyarak suçluların cezalandırılmasını istiyor ve sorunu kökten çözmeye çalışıyorlar. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Genshin Impact'in farklı bir şekilde hareket etmesi gerekir miydi? Ya da güvenlik sistemlerini daha çok geliştirmeleri gerektiğini düşünüyor musunuz? Dünyamıza davet isteği atan bir Kaveh'ten artık korkmamıza gerek kalmadı diyebiliriz. Ama ileride benzer durumların yaşanmayacağını kim bilebilir? İçinde aylık Express Supply Pass, 330 Oneiric Shard ve 1090 Oneiric Shard paketi bulunan çekilişe katılmak için sponsorum hesap.com.tr'nin sitesine giriş yapıp üstteki çekilişler kategorisine tıklayarak benim adıma açılmış olan çekilişe katılabilirsiniz. Eğer Oneiric Shard paketlerini daha önce almadıysanız bonuslarıyla birlikte geliyor. Çekiliş 30 Mayıs'ta sona erecek.